Kocaeli'de beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 6 numaralı Overthrown ve 9 numaralı Armatore rakiplerinden 3 boy kadar geride kaldılar. 8 numaralı Emin Baba da çıkıştan sonra 2 boy geriye düştü. Ekürilerden 4 numaralı Ağustos Ahmet yarışın liderliğini alıp bir boy fark yaptı. İlk viraja yaklaşılırken peşinde 5 numaralı Persian Prince var. Şimdi yakaladı onu 5 numaralı Persian Prince ve viraja girilirken liderlik 5 numaralı Persian Prince'e geçti. İkincilikte 4 numaralı Ağustos Ahmet var. 3 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Anna Henrietta üçüncülükte, dışında 4. sırada 3 numaralı Çavdarlı. Ondan 1 boy kadar geride 2 numaralı Brave Horse 5. sırada. Brave Horse'un 3 boy gerisinde 8 numaralı Emin Baba. 1,5-2 boy kadar geride 7 numaralı Coma Estas. Ondan 3 boy kadar geride de 6 numaralı Overthrown sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine ulaştı. 6-7 boya kadar çıkardığı farkla 5 numaralı Persian Prince önde. İkincilikte Ekürilerden 4 numaralı Ağustos Ahmet. İçinde 1 numaralı Anna Henrietta. 2 boy geride 3 numaralı Çavdarlı. İçinde 2 numaralı Brave Horse. 1,5 boy geride 8 numaralı Emin Baba. Ondan 1 boy geride 7 numaralı Como Estas. 3 boy geride de 6 numaralı Overthrown çok geride kaldı 9 numaralı Armatore. Safkanlar son 800 metreye giriyor. Yarışın liderliği 5 numaralı Persian Prince'te. Fark azaldı. Bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Ağustos Ahmet ikincilikte. 3 boy geride 1 numaralı Anna Henrietta. 2 boy geride 3 numaralı Çavdarlı dördüncülükte. İçinde 2 numaralı Brave Horse. Ondan 2 boy geride 7 numaralı Como Estas. Dışında 8 numaralı Emin Baba. Son sırada son 600'e girense 6 numaralı Overthrown çok geride kaldı çünkü 9 numaralı Armatore. Düzlüğe de 5 numaralı Persian Prince bir boy farkla lider çıktı. Yine peşinde 4 numaralı Ağustos Ahmet var. Onun bir boy gerisinde, hatta yanında şimdi 1 numaralı Anna Henrietta, içeriden de 2 numaralı Brave Horse atağa kalkıyor. Ortadan da 6 numaralı Overthrown. Son 200 metreye yaklaşılırken içeriden gelen 6 numaralı Overthrown liderliği aldı. Dışarıdan da Comestas geliyor. Son 100 metreye girildikten sonra Overthrown ve dışında Comestas buluştu. Son 50 metreye yan yana girdiler. Tekrar yarım boy fark yapan 6 numaralı Overthrown önde, 1,5 boy oldu o fark. Overthrown kazandı. 7 numaralı Comestas ikinci, 3 numaralı Çavdarlı üçüncü, 2 numaralı Brave Horse dördüncü, 4 numaralı Ağustos Ahmet de beşinci oldu. 6 numaralı Overthrown Hışman Çizik'le kazandı.